Arkadaşlar merhaba. Smartgo Multimedya YouTube kanalında yeni bir ürün tanıtımıyla beraberiz. Aracımız Kia Soul iki bin on bir iki bin on üç yılları arasında geçerli çerçeve ve tablet uygulaması, dokuz inç ekran çöz-, ölçümüz var. Menülerine şöyle bir gezdiğimizde Bluetooth'la telefonla görüşme ve aynı zamanda müziklerinizi dinleyebilirsiniz. Navigasyon, Google haritaları da canlı trafiği göstermekte. Bunun yanı sıra uygulamalar menüsünün içerisinde iGO navigasyon da mevcut. Bununla da tüm Türkiye haritasını ücretsiz cihazdaki G P S anteniyle gideceğiniz adrese ulaşabilirsiniz. Bu cihazımızda CarPlay ve Android Auto var. Kablosuz bir şekilde Bluetooth üzerinden eşleştirerek arayüzü kullanabiliyoruz. Cihazımızın özelliklerine bakmak için de hakkında menüsüne girdiğimizde A elli beş dört çekirdekli bir işlemci kullandığını, dört gigabayt RAM, otuz iki gigabayt hafıza olduğunu, Android on üç sürüm ve Q L E D ekrana sahip olduğu ile ilgili çözünürlükte bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi olduğunu görüyoruz. Gayet hızlı, stabil bir cihazımız. Fiyat performans cihazı arkadaşlar. İnternete de girer, YouTube'u kullanabilirsiniz. Play Store'dan uygulama indirebilirsiniz. Google Chrome'dan surf yapabilirsiniz. Bunun yanı sıra torpido içerisindeki U S B'den dosya yöneticisiyle film, müzik videolarınıza ulaştığınız gibi seslerinizin de ayarlarını Equalizer menüsünden yapabilirsiniz. Cihazımızın içerisinden bir adet de kamera çıkmaktadır. Fiyat ve daha detaylı bilgi için beş yüz otuz üç beş yüz seksen iki otuz altı seksen dokuz numaradan bize ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.